Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün LOL bebek açıyoruz ve kardeşim de yanımda. Sen de LOL bebek.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ikimizinki de böyle. Bir böyle suratlı var.
Bir de böyle.
Bir de şöyle arkadaşlar.
Benimki de aynı şunu.
Dur göstereyim.
Durun.
Bir de şöyle. Şu ikili şöyle bir şeyler var.
Şöyle şöyle.
Şimdi açıyoruz.
İlk ben bunu açmak istiyorum.
Allah isteyen herkese var. Aa bir dakika, bu cırt cırtlı. Evet, bu gerçek. Arkadaşlar Aybüke öyle. Hayır öyle değil bu.
Nasıl?
Şöyle. Sessiz ol. Arkadaşlar sesini duysun. Hayır ya.
Bakın arkadaşlar.
Olmadı. Dur şurada.
Olmadı.
Fermuar sesi burada dur.
Bu ama gerçek bak.
Sessiz ol, sessiz. Ay cırt cırtını açamadım. Allah kahretmesin.
Şöyle yapayım.
Arkadaşlar açıyorum böyle. Sen de göster açtığını manyak.
Arkadaşlar şöyle.
Sen herhalde kanalıma açacağımı bilmiyor musun?
<laughs>
Yavaş yavaş. Ah açtım.
Şuradan nerede?
Bununki de şurada.
Abla ben açamıyorum.
Allah. Yok.
Abla böyle kaldı.
Dişini aç.
Yok yok, şurada şey var.
Git. Tamam. Ama ses çıkartma.
Arkadaşlar şuradan he.
Kanalıma yollayacağım çünkü. Anne açtım.
Böyle.
Bu gerçek.
Burayı kim düzeltti?
Anneannem düzeltmiş.
Oo.
Aşk olsun. Siz düzeltmiyorsunuz.
Anne bak bunun cırt cırtı var.
Anne ben
Ha.
O yüzden bak şurada şey fermuarı var.
açamadım. Anne ben şunu açamadım.
O yüzden gerçek.
Ha.
Ben şunu açamadım.
<gasps> Çok güzel.
Anne şunu aç.
Anahtarlık bir de çok güzel.
Arkadaşlar annem açıyor.
Ay bir gelinki nasıl çıkacak acaba? Aynı çıkmaz inşallah ya.
Acaba.
Al.
İnşallah.
Çok güzel. Şuna bak. Anne. Ama bu sahte.
Hayır.
Evet.
Orijinal. Orijinal.
Üstü niye yapışık değil birbirine?
Açıyorum. Açıyorum. Arkadaşlar.
Ay bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar benimkine bakın şöyle.
Şuraya, aç öyle göster.
Şöyle.
Aç öyle göster.
Tamam. Şöyle. Çok güzel.
Kolları da havada.
Aa benimki daha güzel.
Güzel. Öbürünü de açacağım da.
<laughs>
Orijinal asla şey değil, sahte değil.
Dur. Ya bunlar çıksa güzel olacak bak anne. Da benim.
Aa sende onlar mı çıktı? Bende bunlar çıktı.
<laughs> Nerede cırt cırtı?
Anne!
Aha burada fermuarı.
Ama götü gözüküyor. <laughs>
Sessiz olan bir gün değil mi?
Bir dakika.
Sahte. Sahte.
Değil.
Ayakkabısı da çıkıyor arkadaş.
Asla değil.
Neyse.
Bakın şöyle ayakkabısı da çıkıyor.
Sahte değil. Gerçek, orijinal.
Ayakkabısı benimkinin de çıktı.
Her iddiasına varım.
Tamam ya.
Tamam arkadaşlar ben şöyle koyayım.
<sighs> Tamamdır.
Benimki burada. Şimdi diğerini açacağım.
Açıyorum. İkincideyim bu arada arkadaşlar.
Ben de. Bakın anne bundan ne çıkacak?
Aa, yeşil bir şey çıktı.
Aa onlar da yeşil. Bunlar da yeşil.
İkisi de yeşil.
Biri açık yeşil, biri koyu yeşil. Ama farklı bebekler.
Niye bana yeşil çıkmıyor? Evet ama bana niye hep yeşil çıktı? Mavi niye çıkmıyor?
Onların birisini anneme var. <laughs> Hani annem yeşil seviyor.
Ben mavi istiyorum. Mavi ya da mor. Bunda da bu çıkmış. Bak. Bu önemli bir karakter herhalde.
Aa.
Çünkü baksana anne burada da var.
Al.
Şu an 3 dakika olmuş açalım.
Arkadaşlar.
Hii, çok güzel değil mi? Ben mavi ya da mor istiyorum.
Arkadaşlar çok zor.
Allah.
Bu ne lan? <laughs> Nasıl açılmış?
Neyse açayım. Bak bu batar.
Kutunun içine koy, atalım.
Lan hayır atma kutuları.
Kutuyu atmayacağım. Çıkart şunları.
Aa çok güzel.
Şu poşetleri atacağız ya.
1, 2, 3.
Aa, elime battı.
Aman.
Yere tak diye vur. Ay.
Aynısı.
Ay.
Değiştirin.
Hayır.
Mesela sen yeşilin tekini ona ver. O da onun tekini sana versin. Anladın mı? Hem seninkinin rengli var, farklı olur. Turunculu olur.
Dur bakayım.
Değiştirin.
Bununla bu çok güzel oluyor. Bununla da bu güzel olur.
Evet.
Dur bir dakika. Bunu versem bunun ikisi mi olsa? Hı.
Değiştir.
Tamam. Ben bu ikisini, sen bu ikisini. <coughs>
Heh. Bir yeşil bir turuncu senin, bir yeşil bir turuncu ablanın.
Ay çok güzel oldu.
Harika oldu.
Aybige'ninkine de yine aynı çıktığı için kardeşine yani. Değiştik. Bir de bunun paketi de büyükmüş bayağı.
Evet.
Aynen.
Şurada da lol bebek işareti var.
Bak orijinal. O yüzden gördün mü? Pompon.
İlk defa. Lol bebek almayacağım almayacağım diye tutturdu aldı. Hiç durmayan aldı.
Arkadaşlar bakın şöyle çok tatlı. Çok güzel.
Çok tatlı.
Hadi gidin babanıza da gösterin.
Nasıl kıskanmayacağım. <laughs> Aa çok güzel.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.